Alo.
Efendim.
Alo.
Efendim.
Kiminle görüşüyorum efendim?
Hızır Karadeniz.
İsminizi bir daha söyleyin.
Hızır Karadeniz.
Hızır Bey. Evet, nereden arıyorsunuz bizi?
Evet. Hadımköy'de.
Kadıköy'den.
Hadımköy, Hadımköy.
Ha, Hadımköy yakın, buradan.
Evet.
Tamam. Efendim kimin için aramıştınız?
Ön sıralarda oturan Naime Hanım var, onun için aradım. Konukların arasında.
Naime Hanım.
Evet.
Ay siz yanlış kapı çaldınız.
Bir dakika. Naime Hanım bekar mı efendim?
Evet, bekar.
Kimsiniz siz? Şaka yapıyor bu ya. Siz kimsiniz?
Efendim size soruyor, isminizi bir daha söyleyin.
Kıvradı.
Alo.
Ben izleyiciyim burada ben.
Ay Hızır Bey, Hızır Aleyhisselam gibi çıktınız, bir daha görünmüyorsunuz.
Kayboldu.
Konuşsanıza.
Bayıldı galiba.
Hayır, televizyondan ses geliyor. Hızır Bey.
Şaka yap.
Hızır Bey.
Semracığım bu biri şaka yapıyor.
Öyle yani.
Efendim bize SMS göndermişsiniz. Biz de sizi aradık. Ciddiyetimizi sunduk. Terbiyemizle sizi insan yerine koyduk ve aradık. Buradaki seyircilerimizden değil, bizim misafirlerimizden birinin adını verdiniz. Ama şu anda bize cevap vermiyorsunuz ve biz de size terbiyesizsiniz diyoruz.
Semra Hanım, bayanın eli ayağı titriyor. Bu ne terbiyesizlik bu? Bu ne cüret bu böyle bağlanıyor da? Oğlu var onun, gelinleri var. Yani ayıp değil mi? Biz burayı izleyici olarak hep terbiyesiz.
Çok çirkin bir şey. Hayır, konuşabilse idi. Evet, kendisine saygı duyduk, dinlemek istedik. Beğenebilirdi, söyleyebilirdi. Bekar mısınız hanımefendi? Tamam, olabilir efendim.
Ama bekar ama.
Belki gönüldür bu.
Ya ben Semra Hanımcığım, insanın dostu da var, düşmanı da var. Bunu biri yapıyor, şaka yapıyor yani. Mahsus da veyahut da biri yaptırıyor yani.
İsim verdi dolaştı. Telefon
Biz buraya geliyoruz,
Tamam efendim.
ederdi.
konuşuyoruz ya.
Tamam.
Herkesin gözü var zaten.
Hiç önemli değil. Telefon numarası nasıl olsa kayıtlarda var. Yanlışını her ne şekilde olursa olsun Flash TV o yanlışı doğruya çevirmeyi bilir efendim. Benim büyüklerime güvenim sonsuz.
Allah kolaylık versin.
Zor.